Herkese selam arkadaşlar. Her,
Çok yaşa.
her herkese selam arkadaşlar. Bugün biz Rafadan Tayfalı bir parka geldik. Ee, bir de size bir şey göstereceğim. Ee, bilenler varsa yorum atsın. Ee, şimdi anlatıyorum. Boş versene keloğlan. Al bakalım şu elmayı ve şirin yerine getir bir belki.
<laughs> Hadi bakalım.
Keloğlan da diyordu ki arkadaşlar. Şöyle diyordu. Ne? Elma mı? Nerede? Ee, Bilgecan dedi, de diyordu ki alsana. Ee, sonra Keloğlan da şöyle diyordu.
Ne diyorsun?
Sonra Keloğlan da şöyle diyordu. Bilgecan dedi sen biraz e, Bilgecan dedi de sonra şöyle diyordu. Alsana.
<laughs> Hadi yürü bakalım.
Elmaları çizdi.
Götür bebeğim hadi. Kızım.
Elma.
Yaprak mı? Sen arkadaşlara merhaba dedin mi? Dur, söyle bakalım.
Ben demedim.
Deme, tamam.
Anne! Açın.
Gel gel gel. Aa, burada ne varmış? Ne oldu?
Kapıyı çalın dedi.
Gel çal kapıyı o zaman. Çal bakalım kapıyı. Çınar bak, burada bir kuyu varmış.
He? Aa, bu ne?
Bu su kuyusu diyorlar buna. Eskiden böyle su kuyuları kazıyorlarmış. Sonra buraya e, iple kova bağlıyorlarmış. Sonra bunu çeviriyorlarmış böyle.
Sonra bir şey sonra.
Sonra suyu çekiyorlarmış böyle.
Anne.
Aa Çınar bak.
Anne oradan mı balık tutuyorlar?
Evet. Aha.
Anne
Hadi bana bakın, bir resminizi çekeyim. Aden, Çınar. Aa, Çınar alma şunun elindekini.
Şuraya otur ya. Evet. Buraya böyle kucağına gel. Resmi çek. Şuna alttan gir. Ya öyle gir. Alttan gir. Ha, kucağına otur. Otur şimdi oraya. Resmini çekecek resmini. Ben çekerim. O zaman Aden'i yapalım. Aden gel. Çekil oradan. Aden gel buraya. Gel gel bir şey göstereceğim.
İstemiyorlar. Sen yap. <laughs> Sen otur. <laughs>
Sokmaya çalışırken
Aa çok güzel. Baban resmini çekiyor şimdi. Aden.
Hadi baba gelene kadar. Anne bak ben aynı boy.
Evet.
ayaklarını normal koy ayaklarını.
Ayaklarını düz koy. Evet, babaya bak sonra.
Anne
Aa, Hayri'nin dedesi o değil. <laughs> Basri amca o. Basri amca.
Anne bak yumak.
Gel Basri. Aa yumak da var. Gel Basri amcanın yanında dur. Gel. Öbürü neydi?
Anne yumağın yanında durayım mı?
Dur, istediğin yerde dur bebeğim.
Anne.
Aa yumak.
Anne yumak.
Babaya bak. <laughs> Bana bakmıyor ki. Aa, kızım köpek o.
Ya tek başına bilmiyor ki, kurban oldum ya.
Çınar geç tamam.
Çınar git otur dedenin yanına.
<laughs> Dedenin yanına. Çınar, Basri amcanın yanına geç.
Sen bak amca derken bir şey yok, ben dede derken bir şey var.
Ya adamın adı Basri amca, ben ne yapabilirim?
Yine siz ha?
Tanıt hadi şirinleri. Buna baban çok üzülür ama. Şirine, ben şaka yapıyorum be. Baban Şirine'yi çok seviyor ya.
Aa, Şirin Baba. Anne benim Şirin Baba.
Aa evet, bu aşçı Şirin mi?
Anne.
Hadi gidip kayalım. Hadi gidip kayalım. Aden. Aden. Kızım. Hadi bin. Hadi bakalım. Kay, sağ taraftan kayabilirsin anneciğim. Gel bakalım.
Ben de
Nereye çıkacaksın? Hadi çık. Oradan mı çıkılıyor? Hayır, oradan çıkılmıyor. Arkadan gel, beraber çıkalım. Gel. Şuradan çıkacağız.
Anne ya ben, ben şuradan kayacağım.
Sen buradan mı çıkacaksın? Babası buradan çıkartır mısın lütfen?
Hayır.
Çıkar işte, herkes oradan iniyor ya.
Ya anne inşaat yapıyorlar burada.
Tamam, bir şey olmaz. Geç şu bak. Dönen salıncak var, tamam mı?
Bana çak yapsana. Ben, ben sana böyle çak.
Tamam, yaparım bir dahakine. Tamam, zevkli miydi?
Evet çok.
Beğendin mi kızım? Benim kızım ilk defa bindi.
Hani Alperen nerede?
Tamam, bir daha bin. Efendim?
Alperen.
Alperen ee, binemiyormuş. Numara siparişiniz hazır. Ay bu biz miyiz acaba?
Anne bari video çekelim. Ben şu ben söyleyeceğim. Bak.
Ne? Şimdi bana bakın.
Sefer bal kabağı.
Kafanızı şu kapıdan uzatın bir dakika, resminizi çekeceğim. Bu tarafa Aden. Bal kabakları. Evet anneciğim. Bal kabağını bekliyorlar deminden beri, biliyor musun? Ne yapıyorsun anneciğim?
Ben Türkiye'mizin bal kabağını görünce bal kabağı yiyeceğim aklıma geldi.
Öyle mi? Sen hiç bal kabağı yedin mi?
Nereye yaptın?
Espri mi yaptın? Nihat espri yapmış. <laughs>
Çekeceğim seni.
Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.
Ee, videomuzun sonuna geldik. Daha fazla video istiyorsanız eğer kanalımıza abone olup ve videomuzu beğenip kalp atmayı unutmayın. Bir de bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz.